Bana çadı verdi. Bunu içeyim de annem ve babama şaka yapayım. Ayşe Yusuf Beyaz'ın derslerini bitirdik mi biz ya? Bir bakıyorum işte yapamadığı yerler var mı? Bir bak bakalım eksik yerler var mı? Yarın şimdi okula gidecek. Ödevini yapmamış olmasın. Evet eksik yerler var. Eksik. Sabah çocuk şey olmasın ödevlerini yap da. Aa, Aa, Ayşe kalem uçtu. Aa, kalem nereye gitti? Ayşe, aa, Ayşe kalem uçtu gitti elinden. Anlamadım. Allah ya. Allah, Ayşe ne oluyor ya? ya bu ne? O kalem nasıl uç? Ya ben yanlış gördüm galiba. Ben de yanlış gördüm. Nasıl yanlış? Neredeydi kalem ya. Ya nereye uçtu bu kalem? Aa, aa ay hala uçuyor. Aa, aa kitap aa. defter uçuyor, kitap uçuyor. Ayşe ne oluyor? Aa uçuyor bu kitap. Ayşe bu. Aa ayşe ne oluyor burada? Ay, bu evde ayşe ne o ben bir hava alacağım dışarı çıkacağım. Bu ne ya? Aa ben şuraya bir oturayım. Otur otur çocuk da bak kucağında bir şey olacak şimdi. Allah Allah. <laughs> Aa, ne, no, no oluyor? Kalemlik uçuyor. Ay Ayşe. Allah Allah. Yusuf Ayaz nerede? Ayşe Yusuf Ayaz nerede? Eyvah Yusuf Ayaz nerede? Yusuf Ayaz'ı bulmamız lazım. Odasında uyumuyor muydu? Evet evet ben. Aa, ne no oluyor? O da ne? Aa, Yusuf Ayaz'ın oyuncağı da gidiyor. Allah Allah. Ya ne no oluyor? Ben şu Yusuf Ayaz'a bir bakayım odasına. Allah Allah. Garip garip şeyler oluyor. Çok. Tamam sakin ol korkma ben ben buradayım korkma. Çocuğa bir bakayım ben. Allah! Aa! Ayşe buraya gelmiş bizim içeride uçan malzemeler. Baksana hepsi burada. Onları ben alayım şimdi. Allah! Yusuf burada mı? He? Babacığım burada mısın? Baba yok, ne? bir şey yok oğlum, bir şey yok. Yok bir şey. Sen uyumana <laughs> devam et babacığım. Yok oğlum ne uçması? Öyle bir şey yok. Sen uyumana devam et babacığım dinlenme. Ayşe çaktırma çaktırma çocuk da korkmasın şimdi ya. Şunları da alayım buradan kimse görmeden hemen. Allah Allah. Ver bana ben, ver. bana Al şu kalemliği sen al. Hepsi buraya gelmiş. <laughs> yok yok bir şey yok oğlum bir şey yok. Sen yat. Hey, baban düşürdü baban. Ben düşürdüm. düşürdüm babacığım buraya düşürdüm. Düşürdüm al bunları götür Ayşe'cim sen. Hadi bakalım masanın üstüne koy da. Yok yok Yusuf bir şey yok. <laughs> Biraz daha devam edeyim. Ayşe o neydi ya? Biz do yanlış bir şey mi gördük? Doğru bir şey mi gördük? Ne oluyor ya? Aa! -a. Ayşe ben çok korktum ya. Allah'tan çocuk görmedi. Yusuf Ayaz görmedi. İçeride uyuyor ya. Ay çok korktum. Aa -a. Ayşe ne oluyor? O oyuncaklar niye hareket ediyor? Aa puzzle'lar havaya kalktı. Ayşe puzzle, Ayşe puzzle'lar kendi kendine gidiyor. Allah Allah. Ya ne oluyor Ayşe bu evde? Onur arası dikkat et bak puzzle'lar kendi kendine gitti. N Nereye? Ne oluyor Ayşe? Yastık. Aa, aa o yastık ne oluyor Ayşe? Uçuyor. Ay ne oluyor ya? Aa aa yastık havaya uçuyor kendi kendine. Ayşe ne oluyor? Ayşe bu evi hemen terk etmemiz lazım bizim. Hadi gidelim. O ne oluyor bu yastığa? Gidelim gidelim Yusuf'a yazı da alalım. Dur dur dur. Yusuf bakalım önce. Dur dur. Yusuf babacığım uyuyor musun? Babacım bu evi hemen terk etmemiz lazım. Neden ki? Oğlum çok garip şeyler oluyor içeride. Sana ben şimdi anlatamam. Korurum. Korur musun? Evet. Allah Allah Ayşe Baba ne diyor biz bu? Çok korktum gitmek istemiyor korur musun Evet. ne yapsak ki ya gitmek de istemiyor evden neyse, neyse tamam tamam oğlum şu kardeşini falan biz bu uyutalım bir şeyler yapalım Tabii. sen de burada biraz dinle ama içeriye gelme tamam mı sakın oğlum içeride çok garip şeyler oluyor sakın gelme Ayşe biz girelim içeri de ne, ne yapalım ya şunları da alalım şuradan bak puzzle'lar da buraya gelmiş çaktırma Yusuf Ayaz'a görmesin Allah Allah hepsi de buraya gelmiş ya şuna bakar mısın ya ne oluyor Ayşe sen anlayabildin mi? Ben, hiçbir şey ben de hiçbir şey anlamadım. Ya. Allah Allah ne oluyor böyle ya? Ne yapacağız? İyi, Çok güzel bir şaka yaptım babam diye ama biraz daha devam edeceğim. Ayşe Yusufay'a da sakın çaktırmayalım burada neler olduğunu. Çocuk çok korkar. Evet. Ya Onur anası görüyor ama. Aa Ayşe ne oluyor? Aa bu bardaklar nasıl uçuyor Ayşe? Ben... Ayşe sen de görüyor musun benim gördüklerimi ben... aa, aa bu bardaklar Nasıl böyle kendi kendine Havada ya bardaklar Alabiliyor muyum acaba dur bakayım alabiliyor muyum Var. Dur bak Ah, ah, Ayşe tutuyorum ama alamıyorum Allah Allah bu bardaklar nasıl Ya Ayşe ben çıldıracağım şimdi yoksa Bak bir şey Ya ben de şu an çok korkuyorum Allah'tan onur Aras anlamıyor da korkmuyor çocuk ya Ya Yok yok ben daha şey yapamayacağım Yusuf Ayaz alıp bir an önce bu evi terk etmemiz lazım. Yoksa böyle olmayacak. Yusuf Ayaz. Babacım gelir misin? De, de oğlum. Ben şaka yaptım. Ee, büyücü bana böyle bir vermişti. Nasıl ya? Bütün bunları sen mi yaptın Yusuf Ayaz? Evet. Görünmez mi oldun sen? Evet. Oğlum biz çok korktuk. Aa, a -a. Yusuf Ayaz oğlum biz burada nasıl korktuk? Görmedin mi? Gördüm. O a, a, görmüş bir de. Oğlum gördüğün halde bize böyle bir şaka mı yaptın? Evet. Ay Yusuf Ayaz bir daha böyle yapma. Onu da bana ver babacığım. Çocuklar için çok tehlikeli. Yusuf Ayaz. Aa görüyor musun Ayşe Yusuf Ayaz görünmez olmuş. Evet. Neyse ki Yusuf Ayaz yapmış en azından. Evet. Yusuf Ayaz babacığım bir daha lütfen böyle yapma tamam mı? Oğlum çok korktum. Kalemlik uçuyor sandım ya. Kalemlik uçar mı? Şu an görüyorum ben seni. İksiri içmedin herhalde. Hayır ben görmüyordum seni. Ee, Ama hayır, hayır babacım görünmezlik iksiri yüzünden görünmez olmuşsun. Sen o cadının söylediklerine inanma bundan sonra. İnanacağım tamam baba. mı? Hadi ben Ayşe ben biraz hava alacağım ya böyle ben yani çok korktum ben ya. Hadi dinleyelim. biraz dinlenelim. Evet.